Merhaba arkadaşlar, güzel bir mutlak değer sorusuyla karşınızdayım. Böyle soruların klasik çözümü şudur arkadaşlar. Her bir mutlak değerin kökünü buluruz. Mesela x eksi 3'ün mutlak değerinde kökümüz x eşittir 3. X artı 5'in mutlak değerinde de kökümüz x eşittir eksi 5. Sayı doğrusunda eksi 5 ile 3'ü yerine yazdıktan sonra x küçüktür eksi 5 için mutlak değerler dışarıya nasıl çıkar? X eksi 5 ile 3 arasında için mutlak değerler dışarıya nasıl çıkar? X 3'ten büyük için mutlak değerler dışarıya nasıl çıkar deyip klasik çözümümüzü tamamlarız. Ama ben size pratik bir çözüm anlatmak istiyorum. Böyle sorular için saniyelik çözümdür arkadaşlar. Şimdi her bir mutlak değerimizin kökleri x eşittir 3 ve x eşittir eksi 5 değil mi? Şimdi bu 3 ile eksi 5 arasındaki uzaklık eğer mutlak bu toplamın sonucu olan 10'dan küçükse, ki bu soru için öyle. 3 ile eksi 5 arasındaki uzaklık kaç birim arkadaşlar? 8 birim. Sorumuzda verilen değer kaç? 10. 8 10'dan küçük olduğu için ben tek mutlak değer altında bu soruyu yazabilirim. Yani şöyle yapabilirim. X eksi 3 artı x artı 5 eşittir 10. Yani 2x artı 2 eşittir 10. X artı 1'in mutlak değeri eşittir 5. X artı 1 eşittir 5. Buradan x artı 1 eşittir eksi 5. X eşittir 4 ve x eşittir eksi 6. Çözüm kümemizi eksi 6 ve 4 bulurum. Saniyelik çözümdür arkadaşlar. Daha fazlası için beğenip takip etmeyi unutmayalım. Hepinize iyi günler.